Efendim ben Ayson Karabağ. Ataköy İspirtohane Kültür Merkezi'nde bir seminerimiz var. Bu seminer yaşlılarımıza nasıl davranılır? Bu yaşlılarımıza nasıl davranılır ortamını hazırlamak için özellikle misafirlerimizi daha güzel ağırlamak, ikramda bulunmak için Saray Simitleri simit desteğini verdi. İnci Baharat özellikle sıcak çikolata ve saleple misafirlerimize ikram edelim dedi. Hediyeler gönderdi. Giderken bunlara da bu hediyeyi takdim et dediler. Sonuçta şu anda bir misafir ağırlayacağız. Bu misafirlerimiz sağdan soldan uzaktan gelenlerimiz var. Bunları güzel ağırlayarak kalplerine de bilgi nakşetmek istiyoruz. Bu ortamda bugün bizi yalnız bırakmayan vali yardımcımız, kaymakamımız, kültür müdürümüz ve böyle değerli insanlarımız da katılacaklar, aramızda olacaklar. Ondan dolayı da biz de misafirlerimize simitle, sıcak çikolatayla ve hediyelerimizle hazırlık yaptık. Hadi gelin birlikte izleyelim.
Yıllar boyunca yaşadığımız deneyimler biraz iç karartıcı ve sıkıntılı olmuş olsa da gerçek bazen gerçekler çoğunlukla zor geliyor insana. Bazen insan gençken hiç yaşlanmayacakmış, anne babası yaşlanmayacakmış gibi gelir. Fakat zaman öyle bir hızlı geçer ki çocuklukta geçtiği gibi yavaş yavaş değil, belirli bir yaştan sonra ilk önce anne babanızın ve en yakınlarınızın artık fiziksel olarak ya da hastalıkların arttığı dönemde ne yapacağınızı bilememe, çaresiz kalma, onlara bir şekilde elinizden gelen her türlü şeyi yapma isteğiyle birlikte yaklaştığınızda kendi psikolojinizin yetmediği, biyolojik olarak, tıbbi olarak alacağınız hizmetin yetmediği durumlara gelmeniz insanın elini kolunu bağlar. Şimdi nörolojik olarak tabii bizim bedenimizin yönetimi merkezi sinir sistemi beyinde. Beyinde oluşabilecek her türlü şey bütün hastalıkların kökenine neden olabiliyor. Vücutta oluşabilecek gençlikten itibaren özellikle 40 yaş sonrasında bütün yediğimiz, içtiğimiz, yaptığımız, aynı zamanda devraldığımız genetiğimiz bizim daha sonraki yaşları hangi kalitede yaşayacağımıza gösteren bir bulgu oluyor. Fikret Bey'in de dediği gibi Bakış açısı, ruh açısı, her şeyi daha iyi görme, daha olumlu düşünebilme, bunlar birçok hastalığın önüne geçebiliyor ya da yavaşlatabiliyor. Ancak hepimiz tanığız, şahidiz. Şu dönemde olan şeyler, giderek daha da ağırlaşan şartlar hepimizi daha karamsar hale getirdi. Biraz daha kendi merkezimizde kalmak isterken oradan oraya savruluyoruz. Bu da bizi gerçekten olan fizyolojik sıkıntılarımızı bile kendimizin başa çıkabilecek düzeyden daha farklı bir tarafa çekiyor. Şimdi yapılan istatistiklerde 8'de 1 deniyor ama dünya genelinde ne kadar doğru bilmiyorum ama Türkiye için bu çok daha yüksek bir rakam. Psikiyatrik yardıma ihtiyaç olan insanların 8'de 1'i belki kayıtlıdır ama kayıtlı olmayan ve ihtiyacı olan o kadar çok insan var ki tabii çok fazla can sıkıntısı olsun ya da biraz canımız sıkılsın diye bunları anlatmıyoruz. Bizi yaşayan canlılardan ayıran en büyük özellik akıl. Akılla gönülü bir ederek gerçekten yolumuzu, merkezimizi bir etmek. O yüzden ilk önce tabii yaşam kalitesiyle birlikte bizim en çok kurumumuzda gördüğümüz demans, yavaş yavaş beyin fonksiyonlarının ortadan kalkması, giderek azalan yer, zaman, kişi, yaptıkları her türlü şeyin günden güne azalması insanı ancak ve ancak çok yakın takiben, sosyal olarak yakından takip eden yakınları tarafından fark edilebiliyor. Şimdi kendi anne babalarımızı ya da çok sevdiğimiz yaşlılarımızı bu sosyal ortamda ne kadar sık görebiliyoruz, ne kadar takip edebiliyoruz, yanımızda olmuş olsalar, birlikte yaşamış olsak dahi ne kadar sıklıkla onlarla oturup bir muhabbet edebiliyoruz. Herkes işe gidiyor, akşam geliyor, evde eğer bir insan varsa onunla birlikte ne kadar ilgilenebiliyor, profesyonel olarak ne kadar bakabiliyor, bunu da kaçırabiliyoruz. Ne yazık ki bize gelen demanslı yaşlarımızın ileri evre, orta ileri evrede yakalayabiliyoruz. Ve bu da ne demek oluyor? Artık bakıma ihtiyacı var. Kendi ihtiyaçlarını kendisi karşılayamayacak düzeye gelmiş yaşlılar. Hafif evrede yakalanmış olan insanların inanın ki sürvisi, daha sonrakinde yaşam kalitesi çok daha rahat ve daha yavaş sürüyor. O yüzden bizim Kendimiz dahil olmak üzere, tabii kendimizi bilme noktasında yaşlarımıza yapabileceğimiz en büyük gözlem yanında onunla birlikte sadece yeme içmesini ya da onunla birlikte sosyal televizyon seyretme, bir yere götürme, getirme değil, onunla muhabbet edip onu uzaktan gözlemeyi yapabilmek. Bu şekilde ilk başlangıçta demansın hafif evreleri dediğimiz evrelerde ufak ufak unutkanlıklar, bazı şeyleri unutup onun adına üzerine bir başka öykü uydurma. Çünkü bunu kabul etmek istemiyor yaşlı. Gerçekten unutkanlık haline gelmiş bir olayı maskelemek istiyor, göstermek istemiyor. Bunu anlamak gerekiyor. O yüzden biraz daha inceden inceye takip. Dediğim gibi Türkiye'de şu an için çok nadir olarak başka bir hastalıktan dolayı getirilmiş hastalar ancak bazı tetkikler ve bazı yapılan psikometrik testler sonrasında teşhis konuyor ve hemen ilaçlar başlanıyor. İlaç dediğimiz şey de nedir? Açıkçası keşke her türlü şeyi, beyni tekrar nöronları canlandırabilecek bir tedavi bulunsa. Fakat en azından ortaya çıkabilecek durumu, beyin kan akımını artıracak ilaçları, destek ilaçlarını ve aynı zamanda demansa kullandığımız ilaçları hemen başlamak. O zaman daha hızlı yavaşlatıp daha kaliteli bir yaşama doğru döndürebilme şansımız oluyor. Bunu da bir profesyonel gözüyle ancak yanındaki yakınlarının çok yakın takibiyle birlikte hissedildiği anda ilgili branşa getirilmesi ve orada tetkiklerin yapılmasıyla birlikte konulabilir. Tabii bir de bunun takip süreci var. Takip sürecinde de kişiden kişiye değişen genetik, aynı zamanda sosyal, iletişim hepsi bir arada bunun daha ileriye gidip gitmeyeceğini, basamakların nasıl olacağını bu şekilde izlenebiliyor. Akabinde ileri yaş, ileri seviyelerde gelmiş, ileri yaş demiyorum, bazen ileri seviyelere çok daha gençken de gelinebiliyor. Hani hep yaşlar diye bahsediyoruz ama bazen gerçekten 60 yaşlarında, 50 yaşlarında demansın ileriye seviyelerindeki insanlar da gelebiliyor. Bu biraz hem genetik hem de geçirdiğiniz başka hastalıkların ortaya çıkardığı beyindeki doku kaybından kaynaklanabiliyor. Bu gibi durumda En öncelikle tabii ki ilaçlar ama beslenme, özellikle minerallerin eksik olmuş olması, bir sodyum düştüğünde bir insanın nasıl uyku haline gelip de neredeyse yarı koma haline gelebilecek duruma düşebilmesi, vitamin, mineral eksikliğinde ortaya çıkabilecek, bizlerde bile oluşur bu, beyin sisinin gelişmesi, ayırıcı tanısı çok farklı, çok fazla. Ayırıcı tanıdan sonra ortaya çıkan şeyleri bir bir beslenmeyle birlikte düzenlemek gerekiyor. Yine en azından hani bu ya da Fikret Bey'in dediği gibi bu gibi kurumların aslında devlet kökenli bir şekilde desteklenmesi gerekiyor. Ne yazık ki gençlere ne kadar bir pay sağlanıyor, yaşlara ne kadar sağlanacak. Gerçekten buranın, bu dünyanın potansiyel gücü gençlerdeyken böyle olmuş olmasına rağmen onlar bu kadar az pay alırlarken yaşlılar şu an herkes üstünde bir yük gibi görülüyor. Oysa ki herkes bir gün yaşlanacak. O yüzden bazı şeyleri şimdiden görmek, aklımızı şimdiden çalıştırıp bunların tedbirini almak ilk başta gençlerimiz dahil olmak üzere ilk başlangıç oradan başlıyor. Bedenimize iyi bakmak, ruhumuza daha pozitif yöne doğru çevirmek ama akabinde geleceğimiz için de yaşlılığımıza düşünmek oluyor. İnsanoğlu tabii eşi deniyor, işi deniyor ama tek gelmiş tek gidecek canlı. Sen varsan, ben varsam bu dünya var. Gözlerinizi kapadığınızda hiç kimse yok. İlk başta sadece siz varmışsınız gibi yaşamak bencillik olarak öğretildi bize. Ama bu bencillik değil aslında kendini bilmenin ilk adımı diye ben biliyorum. Sonrasında sosyallik yine kendinizle beraber kendinizi bilerek ve bedeninizin ihtiyaçlarını karşılayarak. Bu da tıbbi anlamda işi bilen, gerçekten neyin ne zaman verileceğini bilen,
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.